Evet, selamünaleyküm. Öncelikle Cadı Kızı adlı çarımın ban yemesinin bir kanıtını yollayacağım size. Ve bu sebepten nasıl çar ban yiyor, onun da bir açıklamasını isteyeceğim ama öncelikle size bannet oluşumun şeklini bir göstermek istiyorum. Klavyenin L tuşuna basıldığında protokol penceresi açılıyor ve pencereyi sonuna kadar uzatıyoruz. Uzattıktan sonra buraya XP yüzüğü satılır diye yazıyoruz. Ve buraya yazarken en fazla 7 tane, 4 tane denilmiş bana Tiçket'te. Ama buraya normalde 7 tane sığıyor. Ve 8 tane de sığıyor. Şimdi bunun hile olduğu bana bildirilmiş. Bunun hile neresinde? Ben sadece bunu merak ediyorum. Harici yazılım hile denilmiş. Bu tamamen oyunun içindeki bir patch diyelim. İşte sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. yarım çıkıyor. Şimdi bu birinci örneğimiz. Şimdi ikinci örneğe geçiyoruz. Aynı yazıya ünlem koyacağız. Şimdi ünlemli yazıyoruz. Bu bağırmadan yazılan bir şey. Aynı şekilde yazıyoruz yine. Bu da bağırmadan yazılıyor. <clears throat> Evet, bağırmadan yazıyoruz şu an. Aynı şekil. Şu anda dördüncüyü yazıyoruz. Ve beşinciyi de yazdık. Altıncıyı da yazıyoruz. Yedinciyi de yazıyoruz. <clears throat> Ve sekizinciyi de yazıyoruz. Şimdi bu çar biraz LV'si düşük olduğu için bağırma yapamayacak. Ama biz yine de bağırma tuşuna basıyoruz ve gönderiyoruz. Ve burada yazıyor. 15 seviye olman gerekiyor diyor. Ben bu yazıyı 90 level çarla yazdım. Cadı Kızı 90 level Sura'nın yanındaki ufak karakter olan bir çardır. Sayın admin, bunun bir açıklaması yok mu? Nasıl bir hile olabilir? Bu nasıl bir hiledir? Ki bana hile dediniz. İsterseniz bir de küçük yazıyla yazayım. Bir de ona bakalım. Evet, yazıyorum şu anda. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Bu 4. Bu 5. Bu 6. Bu 7. Bu 8. Bu 9. Buyurun. 9 tane. Ve tekrar bağırıyoruz. Gönderiyoruz bunu da. İşte 9 tane yazı. Bunun neresinde hile var? Bana söyler misiniz? Bir açıklama istiyorum. Teşekkür ederim. İyi oyunlar. İyi nöbetler dilerim.